Kəl, mən kələm suyunuzda dəyişəm. Ördək çox yəmə yemir ha. Amancaq suyu sevir. Deyir suyumu doldur. Bax o qazanın içində doldur. Mən deyir girim, çıxım. Deyir girim, çıxım. Mənimki deyir su. Böyük ванna, kaka böyük ванna var, deyə ha. Onda da qalçalarımı yuyuram, nə bilim ədyalımı yuyuram, kravatımı üstə ədyalı. Deyir bu remontsuz otağıma salmışam. Bir də bu yataq otağım remontsuzdu da, böyük tamam bu. Deyir qardaş, eyvannalar. Bax Burda anamın cehizləridir, qavlardır, kravatıdır. Vay, bir dənə bu çox böyük otaqdır, bu yataq otaq. Bir dənə bunun polunu da almışam. Allah sülfiyə qalmıtsan, ancaq eləsən. Mən burda kartıma pul atdı. O vaxt təzə çıxanda buranın da alçıpanında aldım, qoydum. Pol, polunu da aldım, qoydum. Pişikə çıxmadı? Kəçir burdan. Nağarə çağırdıq. Mən buranın hə, öldəklərin suyum. Ağ açdım. Şey, Ordan su gələcək. Hmm. Gel. Oh, dünya var Allah hakkı dünya. Kuran hak. Giretti yok yumurtıyor. Hele yumurtayı açıklar. Diyeceğim. Gidip çölgelikte yataları, o çölgeli de değin. Tüy olduk istirenleri. O kadar derman su veririm ki o sudan ötürürler. ona bak yıkışlar orada çünkü o da su içsinler. Dermanlı su olur deyin. Hak <laughs> 25 tane tüyoğum kırıldı. <laughs> Oo, kem doldu. Yarısı sene gelir. Gel, gelin, tümün, gelin Timin, gelin istilenmişsiz. Gerek yok ördeklerini seçsin önce. Gelin görek. Gel oraya oraya. Aha biri girdi. Oynaşırlar ev anlantısında. <laughs> Bu canınız yansın sizin, yansın canınız ha. Biri girer, biri çıkır. Nasıl <laughs> ki? <laughs> papılıya, papılıya, papılıya. Ölürler, hiç olur sudan ötürü. Valla güzeldi kapıda, valla. Hoşbaxt oldum. Hem ajanda kesif yiyelim, hem de Ördeği gazı kesende uşaqlar bir gün koyun xala buz vursun. Kışta olanda şöyle koyun şaxta vursun. Onda iyi koxusu gedir. Vurmalıdır onu. Deyi çenimde dolanda belə düzeltmişim deyi narın dibine atır. Gör narı ne kadar getirir. Sen doldu. Bir yukarıdan kestim. Gedir ama motoru suyu çıxartın. Motoru kesildi. <laughs> sularımı verdim. Dənlərimi değil, arkadaşlar, yatıqda yumurtamağa. Ördəklərin de suyum verdim, yemeğimi verdim. Gedirəm geçecek. Kanserleri vuram, uzanam evde. Dağlınızı çekip apara da, bilmir da bilmirsiniz. Qata da bilmirsiniz. Kötü köysünüz ki. Köy.